Birisi şehir merkezinde, sendeyiz.
Evet, Nilgün Balkaç, Manavgat'ın Yeniköy mahallesinde saat on iki sularında çıkan yangın hızlı bir şekilde büyüyor Poyraz'ın da etkisiyle. Havadan helikopter, uçak e, ve karadan da çok sayıda arazöz, su tankeri ve iş makinesiyle müdahale ediliyor. Tabii jandarma ekipleri de bölgeye giden yolları kapattı, geçişlere izin vermiyor. Şu ana kadar henüz can ve yaralama olayı yok. E, yangın tabii yerleşim yerlerini tehdit etmeye başladı. E, Manavgat Kaymakamı Mustafa Yiğit, e, Yeniköy Mahallesi ile birlikte Evrenseki, e, Kalemler, Ilıca mahallelerinde evlerin boşaltıldığını söyledi. Öte yandan dediğiniz gibi Manavgat Merkez Kavaklı Mahallesi'nde de e, yangın devam ediyor. Aynı şekilde Manavgat'ın Sarılar Mahallesi'nde de e, yangın çıktığı belirtildi. Şu an burada çok e, kuru sıcak hava var ve Poyraz'ın da etkisiyle yangınlar e, kısa bir şekilde büyüdü. Şu an Yeniköy yangını hızlı bir şekilde ilerliyor. E, havadan uçak, e, helikopter e, ve karadan da çok sayıda arazözle müdahale ediliyor. Yangın tabii kontrol altına alınmaya çalışıyor. Geniş bir alana yayıldı yangın. Yangının e, kontrol altına alınması için ekipler şu anda canla başla mücadele ediyor.
Manavgat'ta iki ayrı noktada yangın olduğunu söyleyelim. Şu anda ekranlarınıza getiriyoruz. Birisi ormanlık alanda, birisinin şehir merkezinde olduğunu belirtelim. İkisi de itfaiye ekipleri ve e, bölgedeki e, vatandaşlar tarafından kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Ama şu görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Bir anda ormandaki bütün ağaçlar yanıyor, canlılar yanıyor. Bir anda şehir merkezinde uzun yıllar önce dikilmiş o palmiyeler yanıyor ve bölgede birçok tehlike var ve biraz daha dikkat diyoruz. Bölgede yaşayan herkese biraz daha dikkat diyoruz. Meteoroloji özellikle Ege ve Akdeniz için yoğun bir sıcaklık e, söylemişti. Çok sıcak olacağını söylemişti. Sıcakla birlikte orman yangınları da büyük önem taşıyor. İşte bu noktada ciğerlerimizin yanmaması, evimizin yanmaması ve orada yaşayanların yanmaması için lütfen dikkat.